Hepinize tekrardan hi bitches. Bugün Gerekli Şeyler Beylikdüzü'ne gidiyoruz. Şu an videoyu bir iki saniyeliğine bölüyorum. Jumpscare gibi çıktım bir anda <laughs> biliyorum. Ben kameramın ayarlarını yaptım. Her şeyi ayarladım. Ama kaydolmamış ve kamera birazcık what the fuck bir ayarda çekim yapmış. Bu yüzden bu videoda ara sıra fokus olmamış, mangaların isimleri tam gözükmemiş, böyle bulanık gibi çıkmış raflar bazıları. Çok şükür en azından şimdiden fark ettim çünkü bir tane daha video çekiyordum ben. Şimdi 20 tane video atacağım ya güya atabilirsem umarım. Hani en azından o ayarı şu an düzelttim. Kameram şu an kaydettim, baktım denedim. Gayet mükemmel, güzel çekiyor. Ama bu videoda böyle bir sorun olmuş. Neyse, videoda gayet eğlenceli aslında, güzel bir video oldu. Ben çok daha güzel olmasını istiyordum. Görüntü güzel olsaydı ama görüntü güzel değil. I'm sorry. Yine de bu videoyu atmak istedim çünkü gerçekten çok güzel bir video oldu. Bayağı eğlenceliydi. Manga orada alışveriş yapmak da çekerken de çok eğlendik biz yani. Gerçekten üzgünüm. Çünkü yani ben güzel video bekliyordum. Bir baktım bu nasıl kalite yani, mangadaki şey, raftaki mangaların şey isimleri falan belli olmuyor. Ciltleri belli olmuyor. Ben her yeri çekmiştim ne güzel. Artık bir sonraki sefere. Tamamen hazırlandım. Yine bu Yugi'li sweatshirt'ümü giydim çünkü bunu çok seviyorum. Her şeyim hazır. Dün okulum bitti bu arada. Hadi küçük bir konuşma da yapayım videoyu başlarken. Dün okulum bitti. 30 gün boyunca boşum. 30 gün boyunca psikolojik stres yok. Bu derstir, okuldur, sınavdır. Bu yüzden 30 gün boyunca 20 video atma challenge yapıyorum. Şu an bu galiba çektiğim 3. veya 4. video olacak şu an hani elimde olan. Hangi sırayla gelecek gerçekten bilmiyorum. Siz şu an bunu 10 Şubat'ta da izliyor olabilirsiniz. Bugün bu arada 21 Ocak. 2-3 gün sonra da izliyor olabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen bilmiyorum. Daha plan yapmadım ne zaman izleyeceğimi, izleyeceğim diyorum. Ne zaman yükleyeceğimi ve montajlayacağımı falan dair. Yeni bir podcast serisine başlıyoruz ve bu tüm kitlelere, herkese hitap eden podcast kitlesi olacak. Podcast serisi olacak. Şu an dejavu yaşıyoruz. Bugün 25 Ocak saat 4:46. <laughs> Yani daha geçen gün gidiyordum. Ne oldu bir anda buraya ışınlandın? Şöyle oldu. Normalde gidecektik o gün. Saat 1-2 falandı galiba. Normal gayet iyiydi. Ama saçma bir şekilde 1 saat 15 dakika mı ne öyle bir trafik vardı. İğrençti. Sonra ben hani yakın bir yere bile gitmek için 20 dakika falan sürdü. O kadar trafiktir, ışıktır falan dedim ki yok ben bugün gitmem hiçbir şekilde. Ve gitmedim. Sonra ertelendi, ertelendi 3-5 gün falan ve şimdi Pakizelerle gidiyoruz. Bu arada şimdi trafik var yine bir saat ama Pakizelerin arabasıyla gidiyoruz. O yüzden slay. Ben yani hiç sevmiyorum araba sürmeyi. Hatta şey yaptım. Aynı gibi tişörtümü giydim. Gün aynı falan olsun. Aynı gibi olsun diye. Cause I stay when I'm up like swish swish bish. Another one in the basket. Geldik, çok az kaldı.
Geldik.
Video çekiyorum aptal. <laughs> Ariana, what are you doing here? Am I a Nicki fan? Pull up in a Sri Lanka. Yeah, Ariana.
Oha şuna bak.
Baby Yoda olsaydı keşke.
Anahtarlıklara bak.
Aa, alsana.
<gasps> Amogus.
Yeşil var. Alacak mısın?
Var yeşil Amogus.
Oha kankalar almak.
Ne kadar ki? Soralım.
Bilmiyorum sor.
Şunlara bak. Senin Jiraiya var.
Ey, o ne öyle?
Oha.
Korkunç mu?
Yandan yemiş gibi biraz.
Aa.
Sasuke biraz daha iyi.
Sasuke maske. <gasps> Çok iyi bu Kakashi. İstiyorum.
Slime.
Posterler de gelmiş buraya.
Senin figürün var ama.
İstiyorum alacak mısın?
Evet, benim sana aldım.
Evet.
Ben şu Koro Sensei'yi istiyorum.
Ay, çok güzel duruyor. Çok hoşuma gitti. Aa, bizim bilezik onu çıkarabiliriz artık.
Evet.
Sileyim bari sakın.
Şu oturan el figürünü istiyorum.
Çok iyi. Bunu da istiyorum.
Evet. Aa evet, o da çok güzel. O ne?
Bu slime'da. Daha gelmedi biraz.
Bayağı geride mi?
Ah, Berserk gelmiş. Ama 8, 10 ve 11.
Aa, sen aldın.
Evet.
Böyle tutayım mı?
Yok, çek çek.
Bu niye elimi buraya bıraktın?
Tutman için. Şimdi bugün şunları alacağım.
Temas etmek istemiyorum.
Hangileri varsa. Naruto 11 var mı?
İnşallah okunuyordur ya. Okunmuyor galiba.
Naruto 11 var.
Başka?
Slay. Naruto 27.
27.
Çok güzel değil mi? Kapağa baksana.
27 tam senlik bakayım.
Kapak çok iyi değil mi?
Ben hiç sevmiyorum o formu.
Ama kapak havlu, havlu duruyor. <laughs> Konuşamadım.
Havlu.
Havlu. Yeni yeni kelimemiz. Aman o.
Okey.
Bilmem. <laughs> Başka ne alıyorsun?
Bleach 37.
Dur, Kerem Kardeşen modu.
Twerk yapacağım. Hanako 2. İbican mi?
Nereden geçeceğim? Böyle yaptım.
Şu istediğim Isekai seri.
Kuma kuma. Evet, bunu her gördüğümde diyorum ki tam Kerem'lik kitap.
Şu Kaisen var. Attack on Titan 33.
Nice. Aradığın her şey var.
Yes. Şansıma çok şanslıyım.
Başka? Evet, şansıma çok şanslıyım.
Şansıma çok şanslıyım.
<laughs>
29 bende eksikti.
Tamam.
Bunu da buldum. Oha. Bulacağımı düşünmüyordum.
Başka?
Şuraya bak ya.
Aa, siz de mi buradaydınız?
Hayır.
Oha. Hanako 2. Kapağı çok güzel.
Rengi tam senlikmiş.
Niye hala izlemediniz? Gidin izleyin artık.
İğrenç.
İğrenç mi?
Spoiler ver de izleme hevesi kaçsın. <laughs>
Ha. Burada Stray Dogs 2.
Gerçekten her şeyi buldu ilk defa.
Geçen geldiğimizde hiçbir şey yok, hatırlıyor musun?
Şimdi gözüm kalacak.
Evet, şimdi hiçbir şey bulamayacağım kesin. İşte yolcunun eksikleri de varmış burada. Bende yoktu bunlar. O neredeyse her cilt var. Dur, bende hangileri vardı?
Oha, 12'ye kadar var bak, çok iyi. Hepsi var hem de.
Evet. Ben bunu toplamaya başlıyorum. Çünkü şey yeni çıkıyor. Dur bir şunları tut.
Tamam.
2 saniye bir hangileri bende var diye hemen kontrol ediyorum. Çekiyor musun?
Evet.
2, 3, 7, 12, 10 varmış.
2, 3, 7, 12, 10.
O zaman bu şey 1, 2, 3, 5, 6,
1, 5, 6.
7, 12, 10.
Birlikte alıyorsun.
5'i aldım.
9 alacaksın.
Düzgün mü o? Ha.
9 bu arada benim aldığım.
Tamam. 9 var mıymış? Ben dur.
Hayır, 12, 10 dedim.
Tamam. 7 almışım. 9 almam lazım.
9. Şu 9 daha iyi. Hadi bunu al.
Bakayım. Ne kadar iyi.
Bundan daha iyi.
Bak.
Yamuk buralar. 11'in hepsi iyi. Aynen.
Slayledim bu arada. Para sıçtım yine.
Tamam. 8'in eksik, 4'ün eksik.
İmdat.
Hı?
Şuna bak. Dur.
Daha var mı ekleyeceğin?
Kapak fotoğrafı için. Tamam. Elfen Lied almam gerekiyor.
O zaman al.
Şu renkleri çok iyi değil mi?
Evet.
Sen bunu kesin izlemişsindir. Sapık. İzlemiş. Sapık bu.
Elfen Lied mı? Sapık mı?
Evet.
Hiç alakası yok.
İlk mangayı açıyorum.
Hiç alakası yok.
Buraları koyamayacağım YouTube'a.
O korku animesi.
Tamam, ben buraları yayınlamayacağız.
Sapık.
Çekmedik zaten ama.
Her yerde böyle ayak falan var. Baksana.
Ayak falan.
Ya bu ne bu ne?
<laughs> Herkes nereye dikkat ediyor?
Ne o? <laughs>
Sapık değil diyor. Sadece başı çıplak diyor.
Zoom yaptım.
Yalana bak.
Ama korku animesi.
Pakize gizli sapık arkadaşlar.
Sen direkt açıksın.
Buraları <laughs> evet işte. En azından biliyoruz.
Hayır, bana dediler ki abi manganın ilk sayfasında böyle çıplak karılar var. Niye mesaj geldiği için biliyorum.
Orada o yüzden topluyor.
Bunu diyen kişi old boy aynen.
<laughs>
<laughs> Belki hepsinin ilk sayfasında vardır.
Hemen geldi alıyor. <laughs>
<laughs> Hepsini al şu an.
Ay bu ne, pardon.
İstersen ikişer tane al.
Para bitti.
Tüm para bitti. <laughs> Okumak isteyen olursa seri bu şekilde.
Şeye bakacağım. Burada Aggretsuko var mıdır acaba?
Dışı nasıl bir şey boyut? Aa, o şeyde gördüklerimiz mi?
Ha evet, ama hasarlıydı ya.
Kadıköy'de. Evet.
Ne 5 yapayım?
Ragnarok almayacağım, bak 3-4 çıktı.
Onu okumuyor. Birini de satıyoruz ama hala kimse
Niye?
Sevmedim ben.
almadı.
Ben de sevmediğim için toplamıyorum.
Ragnarok almak isteyen burada dolap hesabımıza baksın.
One Piece bende full.
25'e mi ne satıyoruz hatta, çok ucuz.
7. Günah da bende full. Bu için bayağı varmış burada.
Fulledin mi onu?
E zaten.
Dragon Ball'lar çok tatlı duruyor.
Dragon Balls.
Aa, bunu biz şeyde de gördük, Zorlu'da.
Slay.
Sen satış yapıp gelmediğinde.
Aa bak şey de var. Bizim Dungeons and Dragons. O
Ben okudum.
Oo,
kadar büyük müydü o ya?
Evet.
okuyacağım bunu, evet. Bu kadar.
Artık okursanız.
Oy okuyacağız.
Ey, ben bitirdim.
Filmden önce okuyacağım.
Tamam.
Oha beyaz cum.
Bu video niye şey oldu öyle?
Çakma Attack on Titan bu arada.
Oha evet.
Değil mi?
Ne? Evet.
Last of Us. Oha.
Artbook'muş.
Birincisinin kitabı var mıydı?
Bilmiyorum.
Çok güzel dizi bu arada, izleyin.
Niye piksel piksel duruyor?
Oyunu da güzel.
Oyunu da çok güzel. Ama ikiyi oynamadık.
Esas oyunu.
Sen
Iy.
Oynamadık daha ilk.
ikiyi oynadın mı?
Iy bak kim basmış. Haikyuu'yu daha sonra toplamayı düşünüyorum. Orada mangaları bıraktık orada.
Onun konusu ne? <laughs> Ama gerçekten.
Oha, figürler çok iyi duruyor.
Boş kutuları mı olsun?
Evet. Let's go.
Kerem abi zenginsin, alırsın tabii.
Bir saniye.
Kapakları bayağı iyi bu arada.
Sana izleteceğim.
Kesin bu da sapık.
Hentai köşeme hoş geldiniz. Şaka yapıyorum.
Doktor Stone da sapık mı?
Hayır, bilmiyorum, okumadım, izlemedim. Hayır demiyorum. Ha, Fire Punch 1 yok bende.
Kakugui. Kakugui direkt hentai.
İkiye aldın mı?
Ya aldım ama bu
Hentai. Ve çok
O şey
bir çok
seviyor Kerem.
köle olanlar mı?
Evet.
Biliyorum ben de.
Bu bir çok kötü basılmış. Çok aşağı duruyor, ben bunu almam. Hentai vibe aldım. Böyle durmuyor mu?
My Little mı? Evet.
Sen daha iyi bilirsin.
Yok sen daha iyi bilirsin. Kesin korkudur.
Ya age 13 artı değil.
Bu korku diyor.
Ha, korku diyor.
<laughs>
Parasite'a da korku dedi, neler çıktı. Oha, çok güzel duruyor bunlar böyle yan yana.
Neler?
Şu dördü. Nisekoi ilk defa duyuyorum. Biliyor musun bunu? Kesin biliyorsundur.
Ne?
Sapık duruyor, kesin biliyorsun.
No, bilmiyorum.
False Love. Shoujo galiba bu.
Çok Barbie kitabı.
One shot'muş bir de bu.
Acaba ne anlatıyor?
Hanachan. <laughs> Oni-chan der gibi.
Anican. Belki öyle şey olsun istemiş.
Çizimler kötü duruyor ama.
Evet ya, bu ne ya?
Bu ne be?
Saçma. Bu farklı bir kitabı mı serinin?
Bakayım.
Evet, farklı.
Ayrı bir şey gibi. Çok güzel duruyor kapağı.
Ne diyor?
Ve tek, başka yok şu an.
Aa evet.
Da görmedim.
Bir yazıyor mu üstünde, iki yazıyor mu?
Bir.
Bir yazıyor.
Aa, seridir o zaman.
Belki yeni çıkmıştır.
Aa bak şu.
Nereden aldın?
Buradan.
Şu seri.
Solo Leveling ya.
Şunu daha bayağı merak ettim ama emin değilim.
My Number 8.
Bu ne?
Oha, tam senlik.
Bakayım.
Oha, baksana elle bir.
Hangisi o?
Bunun Türkçesi geliyor.
Çok farklı.
Bu manga değil mi?
Türkçesi böyle basılmaz bence. Oo.
Bak böyle basılıyor.
Manga değil bu.
Normalde.
Ne?
Baya güzel de bir webtoon.
Değil mi? Bayağı güzel duruyor.
Türkçesi çıkıyor onun. Çalışan böyle bir kuru kafa adam.
Hı hı.
Yakında anime öneri videosu gelecek.
Kamerayı açınca konuşamamış.
Şimdiden bir spoiler oldu. Bunu da öneriyorum. Çok güzel bir animesi var.
Tamam. Sen öneriyor musun?
Bilmiyorum. Ben şey öneriyorum. Bunun gibi şey vardı.
Çok eğlenceli, komik bu ya.
Sapık değilse bilmiyordur.
Şeytan şeyde çalışıyor.
Çalışıyorlar.
Yarı zamanlı McDonald's'ta çalışıyor.
Aa evet.
Ha bilmiyorum, bu manga shop'ta çalışıyor ve böyle
Dünyada gelip şey yapıyor.
Bu daha güzel.
bayağı eğlenceli, komik.
Belki bu da güzeldir.
Değil mi? Öyle bir şeydi.
Evet.
Evet. O sezon ikisi çıktı, daha izlemedik. Yeni çıktı.
İkisi mi çıktı? Bakarız.
Bir gün şunu toplayacağım.
Dead Dead Demons to Destruction.
Aa evet, o çok iyi. Çok hoşuma gidiyordu.
Bunun mangakasının başka bir eseri ama Türkçe çevrilir diye bekliyorum.
Bence de çevirirler.
Belki. Aa, bu ne? One shot'mış. Uy.
Ay.
Venus in the Blind Spot, Sensor, Love Sickness ve Shiver kaldı. Şu dördü kaldı. Geri kalan hepsi var.
Bir sonraki ay alırsın.
Shiver almayı düşünüyorum.
Çok güzel bunun dışı ve kapakları ya.
Şunun animesi vardı.
Evet. Bunlar en sevdiğin hangisi?
Bir şeyde. Yeni çıkan.
Okuduklarından.
Smashed yok. Aa, yok burada. Yok. Bitmiş Smashed.
Tükenmiş.
En sevmediğim de şu. Üzgünüm, hayal kırıklığıydı.
Şu de çok havalı durmuyor mu ya kapağı?
Değil mi? Doğuş küpe ben köşesi. Şunu hep Doktor Slurp diye okuyorum. <laughs> Slurp.
Ama bak yine Deadpool Samurai şeyi var.
Şey.
Bunu galiba caddede görmüştük.
Bir gün şunu alacağım gideceğim bu arada. Bak full renkli. Sarı yan arka.
Acayip güzel ya. Spoiler.
Bak şu Nappa. Nappa figürü aldım diye bana şey yazanlar olmuştu ya.
Daha çok spoiler. Bunda figür alınır mı abi?
Linç edin. Evet, bana bunu alanla evleniyorum posta. Anime guide.
Evet.
Neymiş ki bu?
Ne yapıyor? Nasıl yol gösteriyor?
Animeyi şöyle izleyeceksin. <laughs> Oo, bayağı karakter tanıtıyor. Dur.
<laughs>
Yani gayet. Bunu almadan anime izlemeyin.
Bunu izlemeden, bunu izlemeden. Aynen. Hep yanlış izliyormuş.
Eren köşesi. Levi köşesini istiyorum.
Goku köşesi. Ama bu artık.
Bu Mikasa.
Mikasa.
Mikasa ceketi bak bu işte.
Evet, bana bir türlü almadınız.
Kısa görünce yüzü güldü baksana.
<laughs> Evet.
Harbi.
Mikasa.
Evet.
Nefret ederim orada. En sevmediğim karakter o. Eren'den bile daha çok az seviyorum.
Evet. Önden ilk görüşte böyle şey
Mikasa ceketi
Ya.
kası.
falan.
Dur.
Bak hala gülüyor.
Steve Levi Ackerman nerede?
Bütün açtı, hep kızları açtı.
Hayır. Aa, Levi yok.
Sen oldu.
Ha, burada. Nasıl bayağı iyiymiş bu ya.
Evet. O ne kadar?
Çok almak istedim şu an.
Kaç dolar?
20 dolar.
Hadi al.
Pahalı ya.
Jonathan için 20 lira.
Bunu istiyorum.
Jonathan 20 liraya alıyor.
Aa, Overlord. Sen bunu izliyordun.
Çok güzel.
İzledin. Evet.
İzledim. Çalış çalış biliyor.
Jojo'nun vardı senin. Evet.
Jojo'lar neredeyse full. Sadece şunlar kaldı.
Alacak mısın?
Şu an hayır. Türkçelere 550 milyon tane aldığım için bitti. <laughs> Ne izledin mi? Death Note'un mangasının başka bir eseri.
Acayip güzel yalnız kapağa bak.
Platinum End. Bak her kapağı böyle çok hoş.
Evet. Şu an kamerada gözüküyor mu? Çok iyi.
Çok toplamak ya da okumak istiyorum aslında bunları.
Evet.
10 dolarmış, ucuzmuş. 10 dolar ucuz dediğim.
<laughs> 10 dolar. 10 dolar tamam.
Burn the bitch. Burn the bitch. Hayır, witch.
Witch. Aa, buna bir yere bakıyordu erkek.
Bleach'in şeyi.
Neyse.
Bu arada.
Böyle bir şey biz görmedik mi daha önce?
Bakayım.
Bakayım.
Dragon House Hunting. Dragon Goes House. Aa, bunu ben biliyorum.
Değişik. Komik galiba.
Yen Press mi basmış bunu?
Hı?
Yok Seven, ha evet. Şey. Posterleri merak ettim. Vardı ya.
Her gittiğimiz yerde o posterler. Burada bakması daha rahat ama.
Evet, burada bayağı rahat, o yüzden bakayım dedim. Aa bak. Herkes Sword Art Online'ı var.
Evet.
Bayağı hoşmuş poster bu arada, baksana.
Tam senlik.
Yeah.
Havli.
Evet. Alışverişim burada. Gerçekten içler acısı bir durumdayız. Bu arada kameranın ışığı kötü mü şu an? Kameranın ışığı kötü olabilir. Ben açıyı değiştireyim. Siz diğer tarafı görün. Böyle daha iyi diye düşünüyorum. Sadece yani Türkçe manga aldım ve 738 lira ödedim. Şu fiyata bakın. Yani neden 738 lira ödüyorum sadece manga, Türkçe manga için? Bakalım kaç tane manga almışım. Açıkçası şöyle oldu. Ben yaklaşık bir aydır falan gerekli şeylere gitmiyorum. En son gittiğimde sadece Berserk alıp döndüm. Onu aldıktan sonra da internetten bazı yeni çıkanları aldım. Kartımda puan vardı. Hani kredi kartında falan puan birikiyor ya. Onları bedavaya aldım o yüzden. Akıl çelenleri falan. Puan birikmişti çünkü <laughs> bayağı. Ve gerekli şeylere gidemiyordum. Hep ertelemem gerekiyordu ya da gidemiyordum. Hani uygun zaman olmuyordu. Zaten okulda sınavlarım falan vardı. O yüzden o ara gitmeyeyim, sınavlardan sonra giderim demiştim. Erken bayağı bir manga çıktı. Bayağı bir manga birikti ki benim alamadıklarım da var. Mesela Satori yayın evinden Alita 8 yoktu. Alamadım. Başka Baman 1 VTuber 2 yoktu. 2. Çünkü bu Bungo Stray Dogs hani ikisi bir arada ya. 2 sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu ne? Gerçekten çok fazla manga birikti ve yeni baskılar da geldi. Yeni bir seri de topluyorum, şimdi göreceksiniz. Bu yeni seri toplama sebebini de anlatacağım. Anlatmıştım Instagram storylerden, takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Kaçta kaldık? 12'de mi kaldık? 12'de kaldık. 13, 14, 15 ve 16. 16 tane mangaya 738 lira vermişim ya. Ya üzdü. Mağazada bu arada indirimliler, %20-25 gibi bir indirim falan oluyor genelde Beylikdüzü mağazasında hep. O yüzden oraya gidiyorum. Kadıköy'de nakite çok az indirim yapıyorlar. Beylikdüzü'nde direkt kasaya gittiğinizde kredi kartına bile her türlü yani indirim oluyor, nakitte kredi kartı aynına. Üstten görebileceğiniz üzere gençlik yolculuğumu aldım. Normalde dediğim gibi romantik serileri çok sevmiyorum ve bu seriyi de böyle basıyorlardı. 13. cildin son cilt olduğunu öğrendim ve son cilt de yakında çıkıyor. Dedim ki o zaman alınır. Instagram'da size de sormuştum. Siz de bana işte iyi kötü yorumlar yaptınız. Ben de okunur diye karar verdim. Şöyle internetten bulduklarım şunlardı. 2, 3, 7, 10 ve 12. Şu an burası çok karışık. Lütfen hiç kusura bakmayın. Ben de Gerekli Şeyler Beylikdüzü'nde kesin stok bulurum diye orada baktım. Ve kesin zaten vardı orada. 4 ve 8 hariç hepsi vardı. O yüzden şöyle 9, 6, 5, 1 ve 11 aldım. Yan yana da çok güzel duruyorlar. Şu an bende sadece 4 ve 8 eksik. 4 ve 8'i de aldıktan sonra gençlik yolculuğum tamam olacak. Ardından sırada Naruto'nun 27. cildi var. Bu cildin kapağına bayıldım. Çok iyi bir kapak. Aşırı iyi. Tekrar baskılardan bunlar. Naruto 11'de aynı şekilde. Bende bu ilk ciltler yok. Son dediğim gibi son ciltler böyle 48'den sonrası bende şey olduğu için İngilizcesi var. Box set almıştım ama bu ilk 48 ciltte eksiklerim var. Eksikler çıktıkça alıyorum. İlk önce bunu baştan okuyacağım. Sonra da Shippuden'i okuyacağım. Çünkü hatırlamıyorum tam olarak Naruto'yu. Ve Bleach 37 var. Çok yavaş basılıyor. Korkunç yavaş basılıyor ama bu cilt kalın. Bana orada da bir garip geldi. Bayağı kalın bir cilt bu. Normal olarak mı kalın? Kaliteli mi basılmış olay? O yüzden kalın bilmiyorum ama kameradan siz de görüyorsunuzdur farkı, bayağı kalın. Sana Saldırı 29 bende yok. Neden yok bilmiyorum. Bunu bir tane video var kanalda, mangalarımı düzenliyorum diye, manga koleksiyonumu. Orada Titan'a Saldırı'yı düzenlerken bana bir arkadaşım söyledi. Dedi ki sende Titan'a Saldırı 29 yok. Ben dedim ki nasıl yok ya? Ve gerçekten yoktu. O yüzden gitmişken aldım. Kapağı çok güzel. Yeni çıkan Titan'a Saldırı 33 Marmara çizginin hızlı bir şekilde bir anda 3 cildi aynı anda çıkardı. Elfen Lied 5, 6 ve 7 var. Bunları nedense bir anda çıkardı. Yanlış bilmiyorsam toplam 9 manga mı neydi diye hatırlıyorum. Yoksa 11 miydi? Öyle bir şey yani. Az kaldı bayağı finale. Ve kapakları mükemmel olan o seri Hanako-kun. Animesi de çok güzeldi. Gerçekten çok güzel basıyorlar. Şöyle içini göstereyim. Bu ilk ciltlerde olduğu için bunu gösterebilirim. Ya hepinize öneririm Hanako-kun'u. Çok eğlenceli, güzel bir manga ve animesi de çok güzeldi. Animesi sadece 12 bölüm olsa da devam gelir. Mürekkep bayağı fazla bu arada bunda. Çok siyah. Umarım el boyamıyordur. Ama biraz fazla siyah. Yani el boyamışsa güzel bir şey bu kadar siyah olması. Çok mürekkep kullanılmış. İç kapağı nasılmış? İç kapağı da bu şekilde. Çok hoş. Ve son kitabımız Bungo Stray Dogs 2. Bunu da bu bayağı açıkalı oldu aslında ama ben bunu bir türlü alamadım. İnternetten aldım, kargoya verilmedi, iptal ettim. Ben bunu Aralık'ta falan sipariş ettim normalde. Gelmedi hala. Ben de iptal ettim. Gittim mağazadan aldım. Hani çok bekledim. Evet, aldıklarımın hepsi bu şekilde, toplam 16 tane manga var. Şurasında küçük bir hasar oluşmuş. Galiba poşette ya da arabada falan olabilir. Olsun, sorun değil. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.